Bakmadan önce konuğumuzu da size takdim etmeden önce bir piyasalara bakalım. Işık F X'e gidiyoruz. Ee, Araştırma Müdürü Veli Kocatürk karşımızda. Veli merhaba.
Merhaba Hande.
E hadi sterlin, sterlin yükseliyor. David Cameron'ın galibiyetini piyasa sevmiş gibi görünüyor. Ne diyorsun?
Evet, piyasa Cameron'ın e, zaferini e, sterlin tarafında yükseliş olarak kutladı. Bu daha çok İngiltere'de tek başına iktidarın olabileceği yönündeki beklentilerin yansıması olarak görülüyor. Aynı zamanda da İngiltere'de e, yeni reformlarla ekonomik görünümün biraz daha düzelme ihtimali yüksek. E, dolayısıyla bu sebeplerden dolayı e, sterlin tarafında bir elli beş seviyesine kadar gelmiş durumdayız. E, alışların gün içerisinde devam edebileceğini düşünüyoruz. Daha önceden bir yetmişlerden başlayan bir düşüş trendi vardı. Şu an için e, o trenddeki görünümü artık kaybettik. Yukarıda bir elli sekizlere kadar hareket devam edebilir. bir elli altı altmış seviyesi e, ilk direnç seviyesi olarak görülüyor. Tabii çok önemli bir veriyi bekliyor piyasalar bugün. Tarım dışı istihdamda bu senaryoya e, uygun hareket etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Veli, tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz. Orayla ilgili beklentilerini soracağım. Özellikle dün gelen veriden sonra ki o verinin gösterge olabileceğini konuşmuştuk seninle de. Ama ondan önce içeride sanayi üretimi verisini karşıladık ki fena olmadığını görüyorum. Yüzde sıfır bir virgül ikilik bir artış var. Mart ayında imalat sanayinin de aylık bazda yüzde iki buçuk, yıllık bazda da yüzde beşlik bir büyümeye işaret ettiğini görüyoruz. İçeride bunun fiyatlaması nasıl oldu? Nasıl değerlendirdin sanayi üretimi verisini?
Evet, sanayi üretimi verisi aslında e, piyasada çok hareketlilik yaratmadı içeride. Olumlu gelmesine rağmen yani yüzde iki nokta ikilik veri e, beklentilerin üzerinde kalmıştı. Bir miktar alışlara sebep oldu BIST tarafında ama seksen iki bin beş yüz seviyesinin üzerinde tutunmamızı sağladı şu an için. E, daha önemli veriler olduğu için özellikle S and P tarafından gelecek e, not görünümüne ilişkin açıklamalar ve tarım dışına ilişkin açıklamalar e, piyasada biraz tedirginlik yaratıyor. Muhtemelen fiyatlamalar akşam saatlerine sarkacak. Özellikle Amerika'dan gelecek veriler sonrasında e, içeride de fiyatlamaların hızlanacağını göreceğiz. Eğer BIST tarafında yükseliş devam ederse yeniden seksen dört bin seviyesine dönmemiz muhtemel. E, kur tarafında iki altmış sekizin üzerinde tutunuyoruz. E, dolayısıyla yeniden iki yetmiş ve iki yetmiş iki seviyelerine dönmemiz e, gün içerisinde özellikle akşam saatlerinde muhtemel görünüyor.
Peki tarım dışı öncesi parite tarafında fiyatlamalar nasıl şekilleniyor? Ee, özellikle bu haftanın son işlem gününde bu veri haftayı nasıl kapatmamıza sebep olacak? Hem parite hem de tabii ki kur tarafında son olarak bununla ilgili de bir değerlendirme rica edeceğim senden.
Evet, bu, bugün açıklanacak veri piyasalar için çok önemli. Ee, özellikle Haziran ayındaki faiz beklentimizi değiştirmemiz yönünde piyasalara fikir verecek. Ee, dolayısıyla bir milat olacak piyasalar için. Ee, beklenti tarım dışında iki yüz otuz bin açıklanması yönünde ee, ama bir önceki rakam çok düşük gelmişti. Ee, dün açıklanan işsizlik başvuruları da oldukça düşük geldi, iki yüz altmış beş bin. Ama piyasalar henüz e, tam karar vermiş durumda değil. Endişeli bir bekleyiş var. Eğer iki yüz binin üzerinde gelirse veri, yani beklentiye yakın bir veri gelirse dolarda değerlenmenin devam ettiğini görürüz. Ee, bu sefer de Haziran'da faiz artırımı hala masada diye beklentilerimizi şekillendirmiş oluruz. Ama iki yüz binin altında gelecek, e, yani yüz elli bin yüz doksan bin aralığında gelecek bir veri ise e, bu tedirginliği daha çok artıracaktır diye düşünüyorum. E, Euro dolar paritesinde bir on ikinin üzerindeyiz. E, verinin olumlu gelmesi halinde e, bir on birin altına sarkmalar görülebilir. E, ilk hedefimiz bir on altmış olarak görülüyor. E, yukarıdaysa da bir on üçün üzerinde tutunup bir on dördün test edilmesini bekliyoruz. Kur tarafındaysa da iki altmış sekiz kırılması halinde ilk alım bölgemiz iki altmış dört olarak görülüyor. E, iki altmış altıda ara destek seviyemiz. Yukarıda yeniden iki yetmiş bir yetmişin üzerinde tutmamız halinde de iki yetmiş üçün test edileceğini düşünüyorum.
Veli, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. Hareketli bir gün olacak yine. Kolaylıklar dilerim.